Boyuyoruz. Olmaz mı? <laughs> Gel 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 tamam gel boyayalım. Miraç bu elimiz burada paşa. Aferin. Şununla da içeri doğru.
Sana da.
Burnun olabilir mi belki?
Gençler İstanbul'a gelsin.
Yağmur, evet gidebilirsin.
Hadi gidelim içeri doğru, hoppa. Miraç nasıl?
Bak abiye bakacağız.
Parmağın içeride kalıyor ya.
Gel yanıma otur.
Bak Miraç ne yapıyor bak.
Bak abiye bak.
Süper.
Miraç dedeye bak ya.
Miraç şimdi ne yapacağız biliyor musun senle?
Bulut önlük vereyim mi?
Vazo mu yapalım, kase mi?
Yiyecek misin önlük?
Merhaba Bulut abi. Ustacığım yağmuru yine yağdırıyor. Bulutlar geldi.
Gel şimdi.
Sen onu kafana tutarsın değil mi?
Sen de yapacak mısın?
Nasıl? Güzel oldu mu? Şimdi ustacığım ne yapacağız biliyor musun? Boyadıktan sonra bir de tadına bakacağız. Miraç abi herkes de bakmış sen de.
Uh-uh.
Tamam o zaman güzel de maviye boyayalım. Buyurun.
Gel bebeğim.
Yağmurda da çömlek yapmak demez.
Yanıma gel.
Abi senin fırça biraz şaşkın çıktı herhalde, dans ediyorsun. Bir şeye de baksak.
Gidebilirsin sen ıslan.
Aman korktum, yeşili nasıl çektin öyle? Allah. Niye boyuyorsun sen? Boya mı boyuyorsun?
Güzel.
Boyadım abla.
Sen yapacak mısın?
Abi Can abi sadece bir yerini boyayacağız. Ne bileyim öyle boyuyormuş gibi.
Bak.
Burada bir yer Oo. Tamam okey, pembeyi de devam. Can memnun oldum. Bir de burada boş yerimiz var. Orayı da mavi yapalım. Okey. Peki üstüne kalp mi, çiçek mi, yıldız mı? Hangisi? Okey o zaman şöyle güzel böyle yapmayı.
Evet baksana nasıl kaçtı.
Hop hop hop. Nasıl? Bence de.